Merhaba, bu video size HONOR X yedi D'de WhatsApp yedeği nasıl oluşturulur onu göstermek için hazırlandı. Tamam, şimdi ilk olarak WhatsApp'ı açmamız gerekiyor. Uygulamayı açın. Şimdi sağ üst köşedeki üç noktaya tıklayın ve ayarları açın. Şimdi sohbetleri bulmamız gerekiyor. Tamam, biraz aşağı kaydırın ve sohbet yedeğini bulun. Tamam. Ve şimdi önce Google hesabını seçelim. Benim durumumda bu Google hesabı otomatik olarak seçildi ve bu yedeğimizin bu hesaba kaydedileceği ve elbette bulutta saklanacağı anlamına geliyor. Eğer yeni bir hesap eklemek isterseniz sadece ekleye tıklamanız ve ardından diğer Google hesabınızı girmeniz yeterli. Ayrıca gelecekte bu yedeği geri yüklemek isterseniz yedekleme işlemi sırasında burada seçtiğiniz aynı Google hesabında oturum açmış olmanız gerekir. Aşağıda otomatik yedeklemelerimiz var. Varsayılan olarak bu seçenek kapalıdır. Ancak benim durumumda örneğin aylık olarak ayarladım. Bu da her ay yedeğin otomatik olarak alınacağı anlamına geliyor. Ve bunu manuel olarak yapmama gerek yok. Oldukça kullanışlı bir şey. Tabii ki günlük, haftalık veya yalnızca yedekleye dokunduğumda gibi diğer modları da ayarlayabilirsiniz. Ayrıca videoları dahil et özelliğinin etkin olduğundan emin olalım ve en altta uçtan uca şifreli yedekleme seçeneğimiz var. Eğer burada açmayı seçerseniz, gelecekte girmeniz gerekecek benzersiz bir şifre oluşturabileceksiniz. Sohbetlerinizi geri yüklemek isterseniz ancak bir şifre oluşturup onu unutursanız sohbetleri geri yükleyemeyeceğinizi unutmayın. Yani eğer oluşturmak isterseniz sadece hatırlayacağınız bir şifre oluşturun ama yedekleme oluşturmak zorunda değilsiniz. Bu ekstra bir güvenlik özelliği gibi, tamam mı? Ayrıca eğer yoksa biraz boş Google depolama alanınız olduğundan emin olun, bir şeyleri silebilirsiniz. Ve şimdi bir yedek oluşturmak için sadece yedekle butonuna basın. İşlem başlayacak. Benim durumumda çok fazla mesajım olmadığı için uzun sürmeyecek. Tamam. Şimdi son yedeğe bakmalıyım ve saati karşılaştırdığınızda aynı olduklarını göreceksiniz. Yani her şey başarılı bir şekilde gerçekleşti. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, yorum yapın ve abone olun.